Arkadaşlar benim bir tane takipçim var. Neredeyse bütün videolarımın altına yorum bırakıyor. Güzel yorumlar. Dur bakayım. Bunda yok. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Yorumları çok iyi. Arkadaşlar
Ya arkadaşlar, siz kafa mı yediniz? Messi'den daha iyi bir topçu arıyorum.
bu ama
Bulursam oyunu durduracağım. Bu video yani ee, bence bitmez.
ama onu abimi yani çalmış olabilirim.
Bilmiyorum Royce. Messi daha iyi ya gerçekten.
Herkes yapıyor. Eski zaten de katıldım karşım.
Messi daha iyi arkadaşlar. Tartışılmaz bile.
İşte o, o kişi çok iyi yorumlar bırakıyor. Bu var yani şimdi gösterdiğim. Nerede o?
Arkadaş.
Arkadaşlar benim gibi yorumlar bekliyorum. Lütfen. Benim gibi yorumlar bekliyorum. Hatta onun kanalına aboneyim ben.
Bugün dünyayı patlatma oyunu oynayacağım.
Yorumlara yorumlara bunları yazıyorum.
İlk olarak kendi oturduğum yerden başlamak istiyorum.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Arkadaşlar sizce kürek mi taşı daha hızlı kazıyor, kazma mı? Gelin bunun.
Bu biraz saçmaydı. Aa iki, iki like gelmiş. Hemen attı lan galiba. Bakayım. Hı, hemen atmış. Şuna artık abone olun. Ya abone olun arkadaşımıza. Arkadaşımıza. Arkadaşlar ben bu takipçimi gerçekten çok seviyorum.
Geometri Dash oynuyoruz ama ölürsem video biter.
Yani işte böyle. Helal olsun yazalım buna da. Helal olsun valla. Vallahi billahi helal olsun. Arkadaşımız öğrensin. Sesini kısayım ben. Ben, ben de öyleyim. Çok iyi. Harbi çok iyi bu. Bunu dinlemeniz gerek. Oo! Bunu da ben yaptım. I Show Speed. I Show Speed neden böyle bir hastalık geçirdi ki yani? Çok üzüldüm.
Ha işte böyle diyeyim. Ali Cabbar'a dinletirse çok gülerim bu arada. A beş mi? Çok iyi, çok iyi. A a a. on iki vay. Ya işte kanalı bitti. Kanalıma hoş geldin dude. Arkadaşlar bir şey anlayanlar varsa yorumlara gelsin. Kanalıma hoş geldin dude ne? Yanlış okuyor olabilirim. Kapak fotoğrafı bu. Abone olup like atmayı unutmayın bu arkadaşımıza. Bana da olun. Ya işte videolarıma böyle güzel güzel şeyler bırakır. Yani bakayım. Bir tane daha bıraktığı şey varsa gösterin.
Arabistan atı.
Nerede lan? Yok. Arkadaşlar lütfen buna bakın. Kanala like atıp abone olmayı. bir milyon olma yolunda abone, abone olun. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Ve böyle yorumlar bırakır. Kendisine çok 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 teşekkür ederim. Ve görüşürüz.